Herkese merhaba. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox ve bizim ülkemizin yaptığı saçma sapan şeylerle ilgili konuşacağız. Bilgilerle ilgili konuşacağız. Mesela Roblox'u yasakladılar abi. Ki ben normalde bir şey indirmeye o kadar çok üşenen birisiyim ki yani. Abi sırf var ya bir şey indirmemek için elimden gelen her şeyi yaparım abi. Ama bu bizim ülkemiz gelip abi bizim güzel vatandaşlarımız, neyse sinir olacağım şimdi. Bana VPN indirtmek zorunda kaldılar artık yani. VPN indirmek zorunda kaldık yani. VPN indirmek zorunda kaldım da değil, kaldık. Abi yok yani. Anlamıyorum yani. Hiçbir şey anlamadım ki. Abi bu nedir ya? Yes. Hadi Instagram anladım tamam. Gelip Roblox falan yasakladılar. Hadi Twitch falan da gitti ya. Twitch falan da gitti abi. Aa, Twitch kalmadı. Twitch'te Türk topluluğu yok. Twitch'te zaten anladınız siz öyle kötü durumlar vardı. Abi Instagram'ın o kadar kötü bir suçu da yoktu. Hiç kötü bir suçu yoktu. Roblox'un ne suçu var abi? Burada Roblox'un hiçbir suçu yok. Suçlar sadece toksik insanlarda abi. Ya daha geçen de ya arkadaşımla oynuyordum abi. Murder Mystery oynuyordum. Bir tane çocuk yani katil havuzda zıplıyor abi. Ben şerifim. Abi iki el ateş ettim. Katili vuramadım diye yanımdakiler bana reset at demeye başladı abi. Katili vurdum ben sonra. Dedim ki sizin lafınıza ihtiyacım yok dedi. Bunlar diyor ki 9 yaşındaki, anladın işte, devamını söylemeyeyim. 9 yaşındaki o işte bize artistlik taslamaya çalışıyor falan dedim. Orada biraz atıştık biz. Ben bunlarla uğraşmadım ama. Oyundan çıktım abi. Hiç umurumda bile olmalılar. Abi stres atmak için en güç savaşanlara girdim. Asıl bomba zaten bana orada patladı. Ona girdim, yine toksik abi. Tüm oyunlar toksik de olmaya başladı ve artık Roblox'un falan buna bir el atması lazım ya mesela. Toksikler çok fazla olmaya başladı. Toksikler fazla olmaya başladı. Başka ne diyebilirim ki yani? Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Bay bay.